Merhaba değerli izleyiciler. Programımıza hoş geldiniz. Şu anda sizlere Yenice'den sesleniyoruz. Bugünkü konuğumuz ise Murat Abaoğlu psikologumuz eskiden de e, röportaj yapmıştık hatırlıyorsanız kendisini memleketinde sağ olsun bizi e, annesinin babasının evinde ağırladı bugün. Hoş geldiniz Murat Bey hem memleketimize evet. hem programımıza evet. ve ayrıca bizi de e, evinize konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Öncelikle değerli izleyicilerimize güzel mutlu bir hafta sonu diliyorum. E, size de Veysel Bey'e de, e, Karabük'ümüzün güzel ilçesi Yenice'ye hoş geldiniz diyorum. Bizi izleyen izleyicilerimize de güzel, mutlu bir gün diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz. E, nasılsınız, İyi misiniz? Çok teşekkür ederim. Bugün baba ocağındayız. E, memleketimizdeyiz, güzel yeneceğimizdeyiz. E, tabii ki e, bazen bizim de böyle dinlenmeye ihtiyacımız olabiliyor. E, annemizin, babamızın yanında olmak da bize aynı zamanda hem içsel sıkıntılarımızı aşmamıza hem de güzel memleketimizi ziyaret etmemize sebep oluyor. Çok güzel, e, çok iyi yaptınız. E... Size e, ne soralım bugün nelerden bahsedelim? Evet, <laughs> e, aslında hava güzel. E, evet doğanı evet, içiceyiz evet, doğa, şu anda. Yeniçeriin içi, yeşilliği evet, içiceyiz. E, birazcık mutluluktan bahsedebiliriz istiyorsanız. Işte, Peki e, sizi nasıl kesin. Evli mutlu bir evliliğin sırlarından bahsedebilir miyiz? Son zamanlardaki hani e, olaylardan sonra birçok vatandaşlarımız işte e, eşlerine karşı biliyorsunuz kriz kırız diyor maalesef. maalesef. işte. Çok Maalesef. üzücü ama eşlerini evet. öldürüyorlar. Evet. Ee, peki bunun e, mutlu olmanın sırrı nedir? Neden hep böyle artık e, dönem, bu dönem? Neden böyle geçiyor? Yani? Şöyle başlayayım. Öncelikle Veysel Bey e ve sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Çok mutlu keşif. evlilikten önce mutluluğun bir tarifini yapmak lazım. Mutluluk evet. insanın kendi içsel dünyasında kendini keşfetmesi aslında. Ee, biz bu keşif yolculuğunda bazen yaşadığımız hayatın içindeki zorluklar, ee, içsel sıkıntılarımız, problemlerimiz, geçmişimizden gelip e, geleceğe taşıdığımız problemlerimiz bizi mutsuzluk anlamında bazen değersizleştirebiliyor. Mutluluk aslında insanın kendini değerleştirmesi. Bu değerleştirme kavramını bulabilmesi için insanların öncelikle kendilerini keşfetmeleri lazım. Nelerle mutlu olabilirler, mutluluğun şartları nelerdir, o içsel yolculuğunu yaparken işte manevi ve maddi anlamda kendi içsel huzurlarını ne şekilde sağlayabilirler, bunları bir e, öncelikle kendilerinin hissel anlamda keşfetmeleri gerekiyor. Mutluluk dediğimiz şey aslında en küçük şeyde bile bulunabilen, e, insanı gülümsetmeye yarayan e, bir olgu. Bu olguyu psikolojik anlamda özellikle günümüzün hayat şartlarında, ekonomik zorluklarında ve e, insanların birbirine karşı o sabır dediğimiz, e, aslında herkeste olması gereken e, şartları sağlayamadığımız anda işte var olan mutluluğu da elimizden bir şekilde kaybetmiş oluyoruz. O yüzden buradan değerli izleyicilerimize şunu naizane olarak bir psikolog olarak şu şekilde tavsiyede bulunabilirim. Kişilerin içsel mutluluğu aslında kendilerini keşfetmekten geçiyor ve nelerle mutlu olabileceklerini nelerle mutluluk kavramını yakalayabileceklerini iyi öğrenmeleri lazım. Çünkü Hayat güzel, yaşamaya değer ve e, bu yaşam kavramı içerisinde de mutlu olmayı ve gülümsemeyi herkes hak ediyor. İnsan önce kendinden başlamalı e, mutlu olmayı diyorsunuz. Peki karakter hoşması diye bir şey var mı? Var. Eşler arasında? Tabii ki. Zaten günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi aile çatışmaları. Ailelerimize baktığımız zaman e, karşılıklı olarak birbirini anlamayan insanlar topluluğu olduğu için e, ve Birbirlerine karşı tahammül sınırları kalmadığı için tabii ki bunun içinde belli şartlar var. Özellikle yanlış eş seçimleri, kişinin kendi karakterine uygun olmayan, hani derler ya atalarımız davul bile dengi dengine diye, bazen karşıdaki insanın sizi anlayabilmesi çok önemlidir. Evlilik kurumunu ya da aile kurumunu kurabilmek için de belli şartlar vardır. Öncelikle temelinde anlayış olması lazım, karşılıklı anlayış olması lazım. Bence sevgi saygıdan bile de öte, iletişim konusunun eşler arasında çok iyi bir şekilde irdelenmesi lazım. İletişim yoksa zaten e, iyi bir evlilik yakalanmaz. Konuşamıyoruz çok zor. dedikleri evet. bu olsa gerek. Evet. Peki e, bize mutlu evliliğin sırrıyla ilgili bir örnek gösterebilir misiniz? Tabii ki. Şey? Şöyle anlatabilirim aslında e, bugün hem sizin buraya gelmeniz hem de e, benim burada olmam vesilesiyle aslında e, şöyle bir şey yapabiliriz aslında mutlu evliliğin sırrını anlatırken. Ee, tabii ki e, benim annem babam e, bundan tam yaklaşık 50 yıl önce tam 50 evet, yıl önce evet tam 50 yıl önce hayatlarını birleştirmişler ve e, bu evlilikten dört tane e, güzel evlat meydana getirmişler ve şükürler olsun ki bu güzel ailenin mutlu ailenin bir bireyi olarak da ben de onur ve gurur duyuyorum Şanslısınız. <laughs> bence bunu e, bize sormak yerine evet. aslında bu 50 yılı nasıl başarmışlar bu 50 yılı nasıl tamamlamışlar o bizim biraz önce konuştuğumuz iletişim problemini nasıl aşmışlar? Aslında onlara sormakta fayda var. Evet değerli izleyiciler Mutlu Evliliğin Sırrını şimdi kendilerinden dinleyeceğiz. 50 yıl aynı yastığa baş koymuşlar. Ve çok güzel bir şekilde 50 yılı birlikte geçirmişler. Bakalım nasıl anlatacaklar bizlere. Hep birlikte izliyoruz. Hüseyin amcacığım programımıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? iyi misiniz öncelikle? Hazır şu sizler de iyisiniz. Çok şükür iyiyim. Sizler de hoş geldiniz. Çok sağ olun. İyi siz de hoş geldiniz tekrardan. Evet. Nasıl bir e, sırrı var Sayın Amcacığım? Bu mutlu evliliğin sırlarını bize anlatabilir misiniz? Mutluluk evlilikliğince önce saygı sevgiye, e, ondan sonra mutlu olmak çok iyi. Çok güzel saygı bir şey. Saygıdan geçiyor evet, değil mi? tabii. Birbirimize karşı evet. böyle e, sevgiyle yaklaşıp e, saygı bağlamda sözler. Evet. Peki, e, kadınlarınıza karşı nasıl davranmalıyız Hüseyin amcacığım? Kadınlar bir çiçektir. Çiçeği nasıl davranıyorsan, hanıma da öyle davranacaksın. Öyle. Evet. 50 yıl sizin için nasıl geçti? Acı tatlı. E, 50 yıl, tabi kolayla e, bugüne gelinmedi. E, gelmişten bugüne tabii şeyimiz oldu. Birimize saygı, sergi, anlayış. E, tabii geçmişten bugüne mutlu bir yuvamız oldu. Çocuklarımızı büyüttük. Hepsine e, iş sahibi yaptık, ev verdik. Şimdi şükür olsun biz da dolaşıyoruz. Torunlarımızdan şey Çok güzel, yani Allah işte. bağışlasın. Sizin de tartışmalarınız evet. olmuştur mutlaka. E, derler Çana. ya tadı tuzu hani Mut, e, mutlaka. tartışmalar. mutlaka evliyim tabii böyle büyük böyle bir tartışma ne kadar sürüyordu bu tartışması e, tartışma süresi mesela Olabilir. olayı falan yarım <laughs> saat sürmüyor herhalde <laughs> En güzel de bu değil evet. mi? Hani birbirinize karşı evet. her zaman saygılı olup bunu sürdürmeliyiz. Birbirimizi kızsak da yarım saat hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz yani. Hani e, sen benden haklısın, ben senden haklıyım. Olayı var mıydı? sizde? Yani erkek haklı, bayan haksız olayı var mıydı? Yok olmaz da e, tabii e, hanım şöyle yapalım der, ben böyle yapalım der, ortayı buluruz yani. Yani evet. ikimiz aynı noktada her zaman buluştuk Orta diyorsunuz. O zaman sizin karakterleriniz evet. evet. de maşallah uyuymuş herhalde çok güzel. Tabii saygı saygı çok önemli evlilikte. Zaten ufak temel mesele olsa onu büyütmemek, darılmamak, kusnamak. Böyle yani. Öyle geldi. Dört tane evladınız evet. olmuş. E, dört evet. tane evladınızdan şu anda hani herkes işte evlendi. Evet. Hani herkes yuvasını kurdu. Yine ikimiz baş başa kaldık diyorsunuz değil Kaldık. Mi? Evet. Mutlaka herkes öyle. Yani bu yüzden diyorsunuz yani gençlikten. Hayatın yani. gerçekleri bunlar. Evet. Tabii çok çocuk iş sahibi olduğu zaman, evet. işte olduğu zaman biz mutlu oluyoruz. Ya iş, iş yeri olmasa, güç olmasa da onlar işler. E, en mutlu işimiz çok çocuğun evvel beslemek, tor, torba sahibi olmak. Yine baş başa Her anne, babanın baban da zaten şeyi, hayali, çok çocuğunu mutlu etmek, evermek, mutlu bir hayatları olsun her zaman hayırlı bir haber. Daha da nice elli yıllara evet. mutlu mutlu şekilde ediyorum. İnşallah, inşallah. Peki Safiye teyzeciğim siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Siz ne diyorsunuz? Mutlu evliliğin sırlarını bize anlatır mısınız? 50 yılı nasıl geçirdiniz? Vallahi yavrum, yoksuzluğa da varlığa da katlanacaksın. Ondan sonra onu söyledin sen duymayacaksın. Benim söyledim o duymayacak. Öylelik anlaşıyoruz işte Öyle vallahi biz dünya Kaç gün geldi, kaç gün kaldık hiç anlamadık bile. Nasıl geçtiğini anlamadık. Anlamadık. Çoluk çocuğuna onları evler, büyüt desek. Şimdi mutlu yollarından iyi haberler beklemek, telefonlar beklemek. Allah razı olsun hepsinden de, dördünden de, hepsinden de. Bir akşam aramazlar, ikinci akşam ararlar yavrularım. hepsini. Allah huzuru, ve mutluluk versin. Aynen. Allah benim gibi herkese evlat versin, hayırlı. Gelinlerimden de, oğullarımdan da, kızımdan, damatımdan çok mutluyum. Ne bileyim eşimle de huzurumuz mutluyuz. Çok iyi, maşallah. Evet. Ee, bahçeye gidiyoruz, bahçeden geliyoruz. Olan bir yer aldı. İki seneden beri orayla uğraşıyoruz işte. Eve geliyoruz, evde işte orada bir şeyler yapıyoruz. Bu piknik yapıyor işte, ızgara yapıyor. Ben çay demliyorum. Oturuyoruz, ikimiz konuşuyoruz, şey yiyoruz. Orada erken yiysek evde geçiyoruz. Ne güzel. <laughs> ha öyle reklendirmeyi <laughs> anı geç... e, renklendirmeyi başarıyoruz. Evet. evet Çok şükür ya. elhamdülillah. Yani evlatlarımız da her zaman bizim için evlat. Evet, başımızın Aradıkları zaman mutlu oluyoruz. Evet, çok. Allah çok şükür bir sıkıntılara yok. İyi haberleri geliyor elhamdülillah. Biz de memnun oluyoruz. O akşam rahat uyuyoruz çok telefonla güzel. konuşunca. Rahatlıyoruz işte yavrum. İşte böyle günlerimiz geldi geçti işte. Peki e, şimdiki gençlere nasıl tavsiyelerde bulunmak istersiniz? 50 yılı devirdiniz siz. Şimdiki gençlerimiz biraz daha böyle sabırsız, tahammülsüz hani. Boşanmalara çok çabuk gidildiği için. Evet Onu yavrum işte istersiniz. sabır, sabır. Ya birini aradığın zaman, birini bulamadığın zaman hemen kızarsan, bağırıp çağırırsan, döker saçarsan sonu olmuyor. Ama bugün bulamadığını bakarsın haftaya bulursun, bakarsın akşam bulursun, yarın bulursun. Onları tahmin etmemiz, sabır etmemiz gerekiyor her şey için. Sabır yani. e, Sabırın sonu selamet diyorlar. Büyüklerimizden öyle gördük. Ya kırılan da olur, taşıyan da olur demiş. Ya ben diyorum ki çocuklarıma, kızlarıma, gelinlerime. Ben onları gelin gibi görmüyorum evlatlarımı. Neyse. Kızım da, kı, kızım da, gelinlerim de aynısı benim için. Aynı sevgide. Ya kızım diyorum bir yeriniz düşse bir şey ayağınıza düşmesin, elinize batmasın, çay dökülür hani bir yeriniz yanmasın. Yeter ki yeter ki onlar olur, alınır, yapılır. Ama canınız yanmasın. Evet. Ha, onun canı yanınca benim de canım yanıyor. Tabii. Ha, güzel güzel torunlarım var. Bir kızım var işte diş hekimliğini okuyor. Bir oğlum var asıbay oldu. Biri de asubay oldu torunlarımdan. Bir Arzu'nunki de, Murat'ınki de yavrumun. Emre'miz, bir Efe'miz. Maşallah. Ha, çok şükür elhamdülillah. Öbürküler de daha küçük. inşallah onlar da bir şeyler olurlar. İnşallah. işte amacımız onları başka gö baş göz etmek bundan sonra. Siz örnek oluyorsunuz A, zaten. Ee, tabii ee, onlara da yansıyor evet. eminim ki. Ne değil mi Hüseyin amca? Evet. <laughs> ben derdim ki bunlara hani gürbete gittiği zaman hani bunlar artık bir sınav olduktan sonra derslerini bitirdikten sonra tabii komutan subay olduktan sonra Oğlum önce iğneyi kendine batıracaksın. Sonra onlara batıracaksın. Hani tatlı söz, Eskiler tatlı, tatlı söylüyormuş. Evet. Değil, Aa, önce, senin canın yanarsa o karşındaki evlat de, annenin evladı. Hani onları incitmemeye çalışın. Güzel güzel anlata anlata çalışın. Hani kardeş olun bence. Onlar da bir evlat göndermişler. Ben gönderdim içim yandı. O, onu gönderen iyi bu evet. olanlar şimdi onları da. Yeterken incitmemeye çalıştım diye. Her zaman söylemişimdi evlatlarıma. Çok güzel gerçekten de. E, evet, 50 Allah. yıl bile kolay. E, söylemesi evet. kolay oluyor ama, ama e, kim bilir neler yaşandı. 50 yıl kolay değişti, değil ama ben hiçbir gün kadar gelmedi, uçtu gitti günler. Evet öyle oluyor. Ne zaman bu yaşa geldik, zaman ne zaman evlendik. Önemli olan yine bir arada olabilmek, evet, yine mutlu olabilmek, yine gülebilmek aynı şekilde. Evet kopmamak. En güzel Ay, yolu. 20 bu. yaşında elim elimi aldım işte. Aman işte 50 olmuş. Sayılı günler kuş gibi uçtu gitti Geçiyor. yavrum. Allah huzurlarını mutluluğunu versin. Amin Ölmeyen her şeyi görüyor ya sabır. Her şeyin sonu sabır yavrum. Nice mutlu 50 yıldır diyoruz Safiye teyzeciğim. İnşallah Allah razı olsun, darısı sizin başına. Rabbim herkese Aynen. mutluluk Aynen. versin.